Skilt, ok, han går og henter skilt baki der.
Evet, bu kuyruğa girerseniz dediğim gibi iki buçuk oraya randevu yerine yetişemeyebilirsiniz. Ben size içeride neler olduğunu anlatayım. Burada güzel bir de hikayemiz var, onu da anlatayım. Ondan sonra iki buçukta bakın şu şeyden çıkınca yine geldiğimiz yolda, bakın siz ben önümde durun beni duyabilmeniz için. Yanında durursanız duymazsınız. Ee, şu ara sokaklar var ya, orada çok güzel trattoriyalar var, pizzacılar var, pizzeriyalar. Oralarda yemek yiyebilirsiniz. Yani bu arada toplantı var ya işte, onun için. Evet, hemen başlayalım isterseniz. Evet, böyle gelirseniz.
Ağaca nerede vurdu papayı?
Söyleyeceğim, onu da söyleyeceğim. Çok yakınız. Benim solumda. Sizin sağınız. Evet. Geldiğimiz yer Vatikan. Bakın. Ee, bu arada beni de çekmeyin. Başka yerleri çekin. Çünkü yasak. Ya, hakikaten o konuda yasak geldi. Ee, bir kimseden izin almadan çek, polisler gelip sizi uyarıyorlar. Gerçekten böyle. Oldu çünkü gruplarda başımıza geldi. Ee, bu alan dünyanın en büyük dinsel alanı. Tiananmen var biliyorsunuz Çin'de. Burası dini olarak en büyük meydan. Vatikan'ın meydanı. Piazza.
Kabe buradan büyüktür ya.
Hangisi?
Kabe.
Neresi?
Kabe diyor.
Hayır, Katolikleri yani Hristiyanların dünyasında ona yönelik söylüyorum.
Hristiyan.
Bütün dünyada derken ee, burası Katolik ve Vatikan'ın şu anda tam merkezindeyiz. Bütün bu kolonların içerisinde kalan o duvardan geldik ya, duvarların içerisinde esas sarayın girişi orada. Muhafızlar var ya, kapıdan arabalar giriyor. Randevusu olanlar ya da işi olanlar oradan giriyor. Ya da bakın insanları niye böyle alıyorlar? Çok enteresan bir uygulama yapmışlar. Esasında genelde şu ekranın, şu kolonların altında dedektörler vardır. Orada